Merhaba arkadaşlar, ben PlayStation 3 oyun evinden Can Hoca. Bugün sizlere Bianco Mohan'ın en son yayınlanan güncellemesinin kurulumunu göstereceğim. Oyunda tahminimce edit düzenleme falan açılmış durumda. Bunun linkini paylaşacağım. Kendim yükleyeceğim. Videonun altında linkini paylaşacağım. Sizinle beraber şu anda yapacağım o güncellemeyi de. Şöyle verdiğim linkten indirdiğiniz dosyayı FAT32 formatlı USB belleğe atıyorsunuz ana dizinle ve PlayStation 3'ünüze USB belleğinizi takıyorsunuz. Patch Manager kısmına geliyoruz arkadaşlar. Install Patch veya Standard. Şimdi burada PES 2021 Live Update versiyon yazıyor. Bunu yükleyeceğiz. Ama öncelikle şöyle kayıtlı veriler yardımcı programına geliyoruz. Buradan PES Evolution 0 2018 yani sezon update'in olduğu yerin içerisine giriyoruz. Ve Edit Data var burada arkadaşlar. Bu Edit Data'yı buradan siliyoruz. Edit Data'yı buradan sildik. Edit Data'yı sildikten sonra arkadaşlar hemen tekrar Patch Manager kısmına geleceğiz. Install Patch, Standard ve bunu yüklüyoruz. Bu PKK'yı yükledikten sonra Edit Data'da düzenleme olacak. Tahminim o şekilde. Bazı ufak tefek güncellemeler de yapmış. Sizinle beraber bunu deneyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, kurulumu yaptık. Hemen kayıtlı verilere tekrar giriyorum. Buradan bakıyoruz. Sistem verileri. Evet, aynı burada. Şimdi bakacağım. Hemen oyuna girelim. Sezon update. Oyunumuzu açtık. Bakalım güncelleme burada ne gibi bir sonuç etki etmiş olacak oyunumuza. Bekliyorum. Evet, oyun açıldı arkadaşlar. Zaten en son 7.4 sürümünde oyun mor ekrandı. Şu an geldi sürüm paketi. Merak ettiğim edit data yani düzenleme menüsü falan açıldı mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Ben de sizinle beraber bakıyorum. Yani daha önce test etmedim. Ben de sizinle beraber bakacağım. Evet. Altta linki yükleyeceğim kendim. Şöyle hemen merak ettiğim konu şu. Buraya girecek mi? Çok merak ettim. İnşallah olur. Yani olursa da Bakıyoruz. Aynı hatayı verecek mi? Yani 7.04'te yaptığı şeyi tekrar yapacak mı? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, düzelmiş. Düzenleme menüsü aktif. Herhangi bir problem yok. Düzenleme menüsündeki o girmeme olayı kalkmış durumda. Ve şu anda bakıyorum. Düzenleme menüsüne girdi arkadaşlar. İstediğimiz gibi düzenleme menüsünü kullanabileceğiz. Bu şekilde. Evet. Aynen. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 7.04 güncellemesinden sonra gelen güncelleme bu. Gördüğünüz gibi düzenleme menüsü aktif. Herhangi bir sorun kalmadı. Ben linkini hemen yüklüyorum. Paylaşacağım. İyi seyirler, iyi oyunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.